Yok.
Jelibona mı diyor?
Hı.
Diyemezsin, sikerim ağzını sen.
<laughs> Gerizekalı ya.
Gerizekalı kolay gelsin, araba terbiye versin.
Ajanını seç.
Şimdi sen beni mutelersin daha ezik.
Zamanım sonsuz. Acelem yok.
Mutelesene beni. Bak ters psikoloji Zümra.
Ee, aa, tam konuşacaktın. Bu arada kaydı başlattım abi.
Karşıda naz var naz. Kanka aç ekran kaydını aç.
<laughs>
Kanka açtım ya.
Aa, açtım şu an açık.
Bir şey söyleyecektim.
Hadi kanalımızdakilere bir şeyler salla.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Skorlarımı çalmaya mı geldin?
Öncelikle bayağıdır video atmıyoruz.
İstersen yarışalım.
Çünkü biz e, Zümra'yla küstük. Bayağıdır küstük arkadaşlar.
Abi biz çok yoğun insanlarız. Şirket falan yönettiğimiz için e, oyun oynayacak vaktimiz yok.
Dur Zümra bekle. E, kanka gel şimdi. E, yarram Viper gel.
Oğlum benim bu mouse'umun kablosu niye sarkıyor?
Pipim. Pipim gel gel pipim. Pipi gel.
Ne diyorsun oğlum sen?
Oğlum bu telesene beni kanka. İki dakika sonra bu teleyeceğiz ha. Kuduracağız şimdi bu telesene.
Yo.
Bak ters psikoloji bak.
Ya.
Ba ba ba.
Sağ X'e. Sağ X'e.
Niye muteliyim?
Çünkü eziksin. Sen niye şimdi durduk yere jelibona laf attın? Hayır oğlum sen. Sikeyim sen.
Ama öyle bir gevşek konuşma yok.
Sen niye böyle yarram gibi
Niye?
Abi a- abi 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 bir şey diyebilir mi?
konuşuyorsun böyle?
Abi annene özeniyorum.
Kanka valla troll de yapıyorsunuz da çok ayar oldum.
Spike A'da düştü.
Kanka.
Spike bende.
Güle güle.
Peki sen niye böyle iyi affedersin yeri boşalmış gibi konuşuyorsun? otuz birden çıkmış gibisin şu an.
Belki öyleyim.
Hayır götten vermiş gibi abi.
Duvar kuruldu.
Kanka kusura bakma öylesin çünkü biraz önce seni siktim çatır çutur.
Atacağım
Unuttum, kusura bakma. Nerede kanka, Heaven mı? Lan buraya kim? Ananı sikeyim Zümeran.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven'da.
Hmm. <clears throat> Info verme şu aptala. Aptal bu kız.
Ne vereceğim o?
Abi dönüyor Mevlana gibi amına koyayım ya.
Kanka. Kanka senin e, sensi kaç ya? Söyle de yanlışlıkla o sesle oynamıyor.
Beşli bela.
E, bu senin Instagram'ın mı bu arada? Ece V S. Kanka baksana Instagram.
Sage,
Bakayım Ece V S.
Aynen.
mükemmel bir ikiliyiz.
Bakalım abi.
Sen can veriyorsun, ben alıyorum.
Bir saniye.
Hani o, yani Instagram'ını böyle Valorant koyduysa var ya sen böyle aşırı ter kokuyorsundur yani. Bakayım sen şöyle bir. Böyle bir
Ne alaka sen?
ama var ya aşırı ter kokuyorsun kadar midem ağzıma geldi ya.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Sen eee obezsin. Bak ne diyorum, obezsin. Siktir lan.
Kanka kaplumbağa, kaplumbağa çiftleşmesi videosu biliyor musun? Oradaki şey
<laughs> Biliyorum biliyorum.
Eh.
Olsun işte sen o şey olsun yani.
Abi sen kaç yaşındasın?
Sen oradaki dişsin. Abi mi?
Kaç yaşındasın abi sen?
Abi mi?
Evet abi.
Abi ben kızım yalnız.
Sen, sen erkek değil miydin?
Kızım yalnız.
Lan sen kız mıydın?
Evet.
Lan sen kız mıydın?
Vallahi kızım.
Oğlum o nasıl ses lan? Allah düşmanımın başına versin kanka.
Altı edeceğim sana.
Ananı avradını. Oğlum.
Heh.
Lan ben sen ablanın hesabında oynuyorsun zannettim. Velet zannettim
Gizlice bakmak yok.
Sessiz low.
seni.
Yok.
E, kes sesini lan Big de. Sikerim seni ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Helal olsun Jelibon.
Aa.
Harbi ya.
Kurban olurum yani.
Ya.
<laughs>
Abi, abi takım bok gibi olunca hani fiyan hariç.
Oje sen kaç yaşındasın? Evet.
Aa, öyle.
Aa,
<laughs>
Viper.
Hı.
Sen kaç yaşındasın?
Tahmin et.
Omunları
Ee, on üç.
Of abi niye tahmin edelim? Mal mı bu ya?
sorun değil.
Salak amına koyayım.
Ben karanlıktan korkarım.
Kanka bir de nasıl tahmin edebilirim ki? Yani sesinden bile küçük erkek olduğunu anladım yani.
<laughs>
Hani şey, nasıl tahmin edeyim ben bunu?
Küçük erkek.
Küçük erkek.
He, küçük erkek. Böyle küçük, böyle daha böyle yeni yeni kıllanmış pipi gibi hissettirdin bana şu an.
<laughs>
Böyle var ya, böyle çıkar ya bir ergenleri böyle telli bıyıkları olur ya, böyle küçük küçük bıyık anladın mı?
Biri o mor
Ay
Hmm, biliyorum.
yerini göstersin.
altım edeceğim.
Öyle hissetti, böyle hissettin. Öyle bir vibe verdi bana, öyle bir vibe verdi.
Bibe.
<laughs> Vibe.
Sen nasıl, senin cinsiyet ne?
<laughs> Erkek ben kanka, ben ben bak ben var kanka, benim penisim var, anladın mı,
Cinsel.
Yani biraz gay gibisin.
erkek.
Penisim var abi.
Gayim kanka da babamla sikiyor.
Yem çıktı.
<laughs>
Gidiyorum.
Allah'ım ya altım edeceğim.
Hayvan.
Aptal çocuklar ya. Sizin yüzünden odaklanamıyorum.
Gözlerini
Gizlice bakmak yok.
Aa, yanıyorum Zümerra, can ver.
Sis atıyorum.
Cümer ağacım.
Can versene bana. Can ver yavrum.
Görevin daha bitmedi.
Can ver, can ver. Şş, bitti. Can ver, can ver. Şş, bitti, bitti. Can ver. Eh, heal me, heal me. Heal me please.
Help, okay.
İyileştiriyorum. Spike kuruldu.
Okay, okay. Thank you very much.
Welcome. One flank, flank.
Burası.
Bu salak
Eh, why you play in the server?
Şey.
Turkey?
A'da düşman görüldü.
Why?
nerede abi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa ben adam site'da amına koyayım.
Sikeceğim yapacağınız işin amına koyacağım ya şimdi.
Hadi bela abla.
Nerede olduğunu bilmiyorum ki, info sıfır amına koy. Ananı sikeyim.
Atla aşağı atla abi, böyle oynamaktan aşağı atla.
Eğlencesi
Bu yarının
Ultim
Kanka ama ben bir şey söyleyeyim.
son turu.
Ben bu takımı taşıyamam.
Herkes ne gerekiyorsa alsın.
Ben bu takımı sırtlayamam. Ben bu takımı götüremem.
Eksik bir şey kalmasın.
Anladın mı?
Adam çözdü, hala bekliyor.
anlamadım.
Zaten sende I Q yok ki anlayacak bu işler.
Abi kes artık ya. Bu Jack
Abi sen bu şeyden misin böyle abi yeni içtim geldim falan.
Ee, hey, why you why you play in the Turkey server? Why?
Ok.
Neyi?
Random, random.
Okay, eh, but uh, Turkey server is your uh, motherfucker, okay?
Lan.
Dedi yarram.
Ne motherfucker.
What does that mean?
Oğlum iki kelime İngilizceyi nasıl çevirdin lan?
E, I'm sorry, I'm sorry, my bad, my bad. My bad, my bad.
Aa!
Ne dedi sihirbaz, duymadım.
Abi bana yardım. Abi salak ya.
Sırası bende.
Bizim düşman mı bu? Bizim, bizim mi? Ben anlamadım.
Abi niye bana salmıyorsunuz yalnız? Ölüyorum da şu an.
Zümra özür dilerim.
Abi öldüm.
<laughs>
Abi hayat bitti.
Abi öldüm.
Abi öldüm. <laughs> Neyse e, Ece misin nesin?
Gözlerini kapatalım.
Gerçekten sinirlerimi hoplattın abi. Siktir git tamam mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir şey değil mi laf bak bir şey söyleyeyim, ben bu lafın altında kalacağıma bak.
Abi.
Gideyim ananın altında kalayım Ece daha iyi.
Geri geldi.
Gerçekten bak.
Abi anayı karıştıracak kadar yaşınız o kadar
Hep anayı karıştı.
Aa.
o kadar olgunlaş.
Kanka sen nerelisin ya?
<laughs>
Aley. Aley.
Brimstone öldü.
Wow.
Ya sihirbaz sen var ya böyle sikim gibi oynuyorsun sikim.
<laughs>
Tamam susabilirsin.
Kanka bok gibi mikrofonun var, markasını söylesene yanlış kalmıyor.
Tamam sus.
Aa, susana kanka.
Taraf değiştiriliyor.
Aa, sus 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 kanka sus sus otuz birdeyim kanka.
Son sayı. Dikkatiniz dağılırsa.
Kuru hamburger.
<laughs> Ya patlatıyor oğlum o video çok iyi ya.
Best video abi.
Turkish drama yazdı. Hayırdır e, Sage, not Turkish drama is e, real real life, okay? This is real life.
Huh?
We are not uh, movie movie it, okay?
Okay,
Movie ne
Move it, move it.
okay.
alaka mı?
Move it, move it. I like to move it, move it.
Sage, how old are, how old are you?
seventeen.
Oh my god.
Yes.
Oha, velet amına koyayım.
Yep.
Don't worry bro.
I fell in love.
Don't worry.
Aa, gerçek pis küçük severim.
He, he is he is mother bitch.
Oha.
I'm not bitch.
Abi neden?
Your, uh, your mother is bitch, okay?
Abi best bitch your mother, okay?
Ya ben niye dalıyorum ki kanka?
Wait, I understand.
Neredeler?
Kim konuşuyor kanka şu an?
Understand Big. Neydi çocuğun adı? Big.
Spike A'da düştü.
Abi bu arada B'de aa, o var yani.
Sen konuşma lan.
Bir düşman kaldı.
Ay bak seni ağzını sikerim orospu sana. Orospu çocuğu.
Zıplayalım.
Kanka bak Ece bak sen var ya jelibona laf edip duruyorsun. Bak kanka bak ben ikinci yüzümü göstermek istemiyorum sana, tamam mı?
Sahte ışınlanma.
Kes kanka sesini kes.
Of. Çok korktum şu an.
Kanka sikimde de değilsin ayrıca, tamam mı?
Çok korktum şu an.
Kanka sikimde değilsin.
Yok ki.
Biz çok daha kötülerinden döndük.
Yoksa kanka niye yok? Bir sor bakayım niye yok?
Ananın amında kaldı.
Çünkü kanka seni seni çünkü saçın sakız sikerken içinde.
Sus lan.
Ne oluyor kanka? Bu ne biz ne yapıyorsun ya? İnsanlar oyun oynuyor burada köpek. Bağırma sikerim ya seni.
Senin, senin burnun tıkalı mı?
Kanka burnuna ananın am suyu kaçtı biliyor musun?
No, no.
Tam böyle annenle altmış dokuz yapıyorduk.
O kadar be.
Ananı sikim annem bir fışkırdı kanka burnuma.
O kadar mısın?
Hep içine kaçtı lanet olsun ya. Bir daha yapmayacağım ben.
dört müsün? on dört müsün? Ciddi soruyorum.
Ee, yok kanka on dört buçuk yanlış bildim.
Let me take it. Wait, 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 wait.
What the fuck? What the fuck?
Wait, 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 wait.
What are you doing ya?
No wait abi.
Shut up.
Okay.
Spike yerleştirildi.
Eh, I'm sorry. I'm sorry. Eh, I'm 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 a mad
Kaç şey kalmış ki? Bir tanesi kalmış bu
No, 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 no.
madman.
arada.
No problem.
I'm big man.
Okay.
B'de düşman görüldü.
I'm sorry Sage.
Zavallı.
Wait, Viper. Chill, chill.
Körü atanın babasını sikeyim.
B'de düşman görüldü.
Thanks.
Abi.
Welcome.
Sage heal.
Bir düşman kaldı.
I got you, I got you.
Oho man.
Ha, amına kodumun Sage'i heal ver.
Yes.
Abi oyun bitti, bu daha heal verecek.
Dolduruyorum.
Birazdan sizdeyim.
Aa, aa. Ece senin amını sikeyim. Ece. Bu am kokusu ne Ece?
Öten aleti durdurdum.
Ece siktir git. <laughs> Bok gibi kokuyor amına.
Arkadaşlar yattığım yerden kalkmazsam hemen telaş yapmayın.
Sikeceğim ya.
Beni önce bir dürtün.
Mikrofon bastım. Zümra bak şu tuşu benden al ya.
Ölmem ama ölü gibi uyuyor olabilirim.
Ne?
Benden al. Şu benden al.
Neyi senden alayım abi?
Kanka e, Ece kanka zor oluyor bu bir yedi gitmek. Hani nasıl nasıl beceriyor la? Kanka ne yapıyor? Ayağındaki mantarla mı oynuyor?
O sırada ben.
Ne yapıyor la bunu?
Dur bekle kill alayım abi.
Where are you from?
Ya sihirbaz sen de var ya götünün o böyle fıstık deliğinden koy da benim canımı sıkma ya.
Hmm.
How old are you?
E, ha, I'm, I'm seventeen.
Havalı abi.
Twenty-one.
He, no twenty-one.
yirmi bir
Hey.
Oru.
kimmiş? Kimmiş o sihirbaz mı?
Ya on iki, on iki diyecekti, yirmi bir diyor gerizekalı.
Yes.
<laughs>
He, yirmi bir, yirmi bir. I am thirty-one. <laughs> Kardeş komik espriydi. Kimse iyice anlamadığı için gülme kanka.
Kanka tersinden söyledi dedi.
Flash, flash. Careful.
Dal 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 dal.
Ne görecekler ki?
Ananı Zümra.
Ultim hazır.
Oha. What the fuck?
Nice shot.
<gasps> What the fuck? Oğlum hile gibi.